3, 2, 1.
Evet arkadaşlar, işte Tayland'da sıradan bir gün. Malum alışkanlıklar nereye giderseniz gidin değişmiyor. İşte kahve keyfimiz. Kahvelerimizi <laughs> dizdik. Kahve fincanlarımızla, yanında çikolatalarımız. İşte karşıda böyle bir ortam. Keyif. Nereye giderseniz gidin bazı alışkanlıklar hiç değişmez. Biz de bu alışkanlıklarımızı buraya taşıdık ve bu ortamda dünyanın en güzel adasında böyle harika bir manzara karşısında bu keyfi sürüyoruz. İşte eşimin maharetli elleriyle hazırlamış olduğu kahveler, birazdan buluşacağız. İçeceğiz kuzum. Evet, biz kahve içmeye geçelim. Evet arkadaşlar, günaydın. Bu da bizim mahallemizin bekçisi oyuncu Kara. <laughs> Görüyorsunuz. Neler yapıyor, şaklabanlıklar yapıyor hayvancık. <laughs> Böyle bir yatma şekli var mı abi? <laughs> Ama güldürüyor, ödülünü de kapıyor. İşi çözmüş. Uyanık köpek Kara. <laughs> Kara koydum adını. Gerçi pek Türkçe konuşana rastlamamışlar. İşte ilk defa bizden de Türkçe duyuyor. Bir daha Türk gelirse buralara yabancılıkta çekmez garibim, ne diyeyim. <laughs> Ama güzel besliyoruz yani. Hayatında çekmediği ziyafetleri çekiyor çünkü gerçekten güzel şeyler yiyoruz. <laughs> Ve tam da Kara'nın ağzına layık şeyler. Evet. İşte böyle dedim, bunu bir anlaştırayım. <laughs> İşte ortam görüyorsunuz, cennet gibi. Her şey çok güzel. Tatil devam ediyor. Bakalım. Evet, kokonat açma işlemi.
Evet, buldum kokonat da bana kesiyor arkadaş.
Ha.
Şimdi düştü buradan. Başıma düştü bir tane. Dedim alayım içeyim bari. <laughs> Evet, şimdi içinde de bol su var ya gerçekten.
Şuradaki yerdeki olan.
Nefis, acayip su var içinde. Başıma düşmüş olsaydı şu an yaşıyor olmazdı muhtemelen, biliyorsun. Bak temizledik 2 dakikada.
Arkadaş kokonutu çıkardı. Evet, Survivor.
Aa, harika. Beautiful. Thank you. <laughs> Aa bak. Okay, thank you. Ha, yes. Ne yapacağız? Ha. Ha, geliyor bak. Okay. Dikeceğiz.
Fondip diyor.
Oo, süper.
Taze taze dalından kokonat.
Taze vallahi. Thank you. Hey, donunu giymişsin.
<laughs> Az önce donsuz geziyordu. <laughs> Yaramaz şey. Bir de diyorum aa aa falan yapıyorum.
Çocuk normal.
Umurunda bile değil. Kollarını sallaya sallaya geçiyor.
Ortama bak, cennet gibi ya. Hı?
Aşkım.
Hı.
Birazdan kamış var içeride, onu alayım.
İyi, al getir bakalım, bir deneyelim.
Bak şöyle bak. Koyu içi sallanıyor.
Hı hı.
Şeyde.
Bir getir bakalım. Kamış deneyelim.
Bekle.
Evet. <clears throat> Biz denedik. İşte Lara kokonatı çekiyor ağaçtan düştüğü gibi. <laughs> Taze taze dalından. Nasıl kızım, beğendin mi? Aa, afiyet olsun.
Hiç yemezdi içmezdi biliyorsun.
Evet, beğenmiş kızım.
Hoşuna gitti bu. Çok olgun. Aa. <laughs>
Fırlatıyor bir değişik.
Aa, bitirdi. <laughs> Ay şeker. Sen be.
Afiyet olsun. Güzeller güzeli.
Sallanan sandalye. <laughs> Teşekkür ederim aşkım.
Keyfin bol olsun. Manzaran da güzelmiş. Evet.
Karanlık. Pir nur o belki.